Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu bilekliğimizi yapacağız. Tek mekikle yapıyoruz ve kaydırma şeklinde yapacağız. Bu biraz zor. Benim de epey zorlandığım bir oya. Normal yaptığım mekik oyası gibi değil bu. Evet, sadece tek mekik kullanıyoruz. Alt ipi kullanmıyoruz. Haydi başlayalım. İlk yapacağımız, burayı sıkıca tutup mekiğimizi, elimizi doladıktan sonra mekiğimi açıyorum ve bu kısımdan, şu uç kısımdan başlamam gerekiyor. Birbirine çok yakın olması gerekiyor. Şöyle bir diyerek başlayalım. 1, 2, toplam 54 zincir çekeceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 30 oldu. 40, 50 oldu. 54 yapacağız. 51, 52, 53 ve 54. Şimdi benim bunu şöyle çekmem gerekiyor. İyice çekeceğim. Şurada boşluk kalmayacak. Evet, iyice çektim. Şimdi yeşilden sonra sarı boncuk gelmiş. Hemen sarı boncuğumuzu alalım. 54 zincir çekmemin sebebi bu boncuğu 54 zincir <clears throat> etrafını çok güzel kaplıyor. Yeterli bir miktar. Boncuğunuza göre sayıyı kendiniz belirleyebilirsiniz. Şimdi yapacağım şey, bu ipi şöyle arka tarafa doğru alarak tığımı boncuğun içinden geçiriyorum önce. Sonra bu arka tarafa aldığım ipi tığımı alarak boncuğumun içinden geçirdim. Boncuğu tam ortalıyorum. Mekik arka tarafta kaldı. Bu ip ön tarafta kaldı. Şimdi mekiğimdeki ipi buradan iki kez geçireceğim. Birinciyi geçirdim. Şimdi ikinciye geçiriyorum. Yalnız bunu çekerken tam ortalayın. Yani tam bunun yukarısına saat 12 yönünde olsun. Çekeceğim kısım. Tam denk getirdim ve çektim. Arka kısım böyle. Burada o çektiğim ip görünmüyor. Hadi bir tane daha yapalım. Mekiğimi iyice açayım.
Burayı, şu kısmı iyice sıkıştırmam gerekiyor. Evet, bir oldu. 2, kaydırma tekniğiyle yapıyoruz. 3, 4. Bu şekilde 54'e kadar çekeceğim zincirleri. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 54 zincir oldu. Şimdi yavaşça mekikteki ipimi çekiyorum. Burada hiç boşluk kalmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kalmadı. Evet, şimdi boncuğumu seçiyorum. Sarıdan sonra mor gelmiş. Mor boncuğumu tığımla içinden geçiriyorum. Ve bu ip arkada kalmıştı. İpi bu yuvarlağın içinden tığımı geçirip bu tarafa doğru çektiriyorum. İpi çıkardım. Mekiğin ipi arkada kaldı. Şimdi bunu saat 12 yönünde tutup mekiği de içinden iki kez geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Evet, böyle devam edip gidecek. Arka görüntüsü bu şekilde. Ardı ardına devam edip gidecek. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.